Arka Sokaklar haftaya tam olarak 700. bölümüyle ekranlara gelecek. Biz de bu videoda 700. bölümde olacaklarla ilgili analizlerimizi sizlere aktaracağız. Videoya başlamadan önce Gülo ve Tunç ölmesin diyenler mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz. Bakalım kaç kişiyiz? Bu bölümde Tunç vuruldu, Gülo ise kaçırıldı. 700. bölümde de bu konu işlenecek, Gülo'nun kurtarılmasını ve Tunç'un hayatta kalma mücadelesini seyredeceğiz. Sizlere kesin olarak söyleyelim ki Tunç ölmeyecek. Bizim tahminimize göre Gülo da ölmeyecek ama yine de 700. bölüm olmasından dolayı sürpriz şekilde hiç beklenmedik anda Gülo ölebilir ihtimalini de bir köşede tutmak lazım. Ekip hep beraber Urfa'ya gidip Gülo'yu kurtaracaklar. Tunç da yaşam mücadelesini kazanacak diye tahmin ediyoruz. Peki sizce dizide neler olacak? Gülo ölecek mi? Tunç ölecek mi? Yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşın. Arka Sokaklar final yapmasın ve uzun yıllar devam etsin diyenlerdenseniz de mutlaka ama mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz. Bakalım kaç kişi aynı düşüncedeyiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.